Günaydın arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir bizi soracak olursanız. Bu arada bu Eliz'i geçen en son vlogdan beri hala burada. Güzel temizlememişler. Çarşıya gidiyorum arkadaşlar. Malum yaz geldi. Çocukların bir iki eksikleri var. Onları gidereceğim. İnşallah sizlere de neler var, yenilikler neler göstermeye çalışacağım. Şimdi çıkıyorum. Bu arada Yusuf Selim'den kaçacağım diye ben de bayağı dağılmışım. Yani çıkarken görmediği zaman hiç sorun olmuyor. Ama çıkarken görürse eğer biraz Allah Allah. Arabam aşağıda mı? Biz aşağı mı park ettik? Ne oldu şimdi ben anlamadım. Neyse arkadaşlar, annemi, annemle buluşacağız çarşıda. Onun için direkt açılışa gidiyorum ben de. Yani çarşının açılma saatine varacağım inşallah. Öyle yani. Hadi bakalım, çarşıda görüşürüz. Evet, maalesef annemle buluşamadık. Telefonu olmamış sabah. Ben onu birkaç defa aramıştım. Şimdi eve varınca o beni aramış. Dedim eğer istersen gene de gelip seni alayım ama yorulmuş bayağı da ve havada sıcak. Ben gelmeyeyim dedi. Öyle olunca ben şimdi tek başıma dolanacağım bakalım. Zara, H and M, C and A. Çocuklara alışveriş yapma imkanı nerede varsa oralara girip çıkacağız. Bir de Hifa'ya açık sandalet ayakkabı lazım. Bir de herhalde onun için Mayşus'a giderim ileride. Yani bakalım. Hadi başlıyoruz. İlk durağımız Zara. Arkadaşlar şöyle şimdi Zara'ya geldim. Güzel de şeyler var kız çocukları için. Yani arkadaşlar çok kısa bunlar ya. Yani kız çocukları için bile olsa çok kısa. Ben mesela şöyle spor tarzı çok seviyorum, çok beğeniyorum. Dışarıda gördüğüm zaman bayılıyorum. Ama sanırım Hifa artık biraz daha böyle büyüdüm şeyinde. Yani ben diyorum böyle pantolon, salaş pantolonlar, üzerine böyle bol tişörtler falan. Hifa diyor anne etek. <laughs> Şu aralar pek zevklerimiz uyuşmuyor. Bir de arkadaşlar siz bilmiyorum nasıl düşünüyorsunuz ama bu tişörtler çok kısa. Yani göbeği açık bir şekilde ben sevmiyorum. İstemiyorum da yani kızımın öyle giyinmesini. Tabii herkesin tercih meselesi ama yani çok hoş bulmuyorum. Boyu uzunsa arkası açık. Yani Çok hoşlanmadığım şeyler. Burada da yüzde kırk indirimli olan eşyalar var. Mesela bu yirmi üç euroya bu elbise çok tatlı. Bunu Hifa'nın üzerinde çok güzel düşünebilirim. Bunu yirmi üçe düşürmüşler. Şu elbiseden Hifa'ya geçen sene almıştım ben. Ama sanırım bu sene biraz küçülmüş olabilir. Hifa bayağı boyattı çünkü. Yani o zaman boyu da biraz daha kısa oluyor. Yani böyle. Daha sonra böyle önü şeyle tişörtler gelmiş. Pokemon'lu, değişik değişik baskılı tişörtler gelmiş çocuklar için. Kız çocukları için. Aa, bakın şu takım çok güzel. Böyle bir tane takım Hifa'ya alabilirim. Şöyle tişörtü var. Altında pantolonuyla beraber. Böyle bir tane takım güzel oluyor yani, kombinlemesi kolay. Yani yazın okula gidip gelirken giyebileceği, rahat edebileceği şeyler. Arkadaşlar bir kısa da hemen H and M'e geldim. Yusuf Selim'e bir tane şapka alacağım. Çünkü Yusuf Selim'in şapkası kafasına biraz dar gibi. Ona buradan bir şapka almak istiyorum. Çok güzel şapkalar var. Şöyle bir şey mi alsam acaba yoksa şöyle mi alsam diye düşünüyorum. Şunlar da çok tatlı. Böyle kepileri inanılmaz seviyor, takıyor da. Onun için ona buradan kepi almayı düşünüyorum. Diğerlerini sevmedi. Şu yazlık olan şapkalardan da var. Onları da tam kafasına göre olanları var ama onları sevmedi. Küçük adam. Onun için. Ay şurada size şunları göstermek istiyorum arkadaşlar. yirmi euroya şapkası da var. Şapkası da on euro. Yüzme takımları gelmiş. Kızlar için de var. Çilekli çilekli. O kadar. Hele şuna bayıldım. Bu yaşlarda çocuğu olan varsa lütfen <laughs> giydirip bana resim atabilir mi? Çok güzel. on yedi doksan dokuz ama gerçekten çok güzeller. Neyse, odağımızı şaşırmıyoruz. Ben hemen şapka bakıyorum. Sonra da yavaş yavaş gitmem lazım. Eşimin de bugün randevusu varmış. Oraya yetişecekmiş. Aslında çorap almaya gelmiştim ben buraya ama çorap da istediğim bulamadım. Yani böyle normal siyah beyaz olsun istiyorum. Ama burada da hep renkli renkliler var. Bakınmam lazım çorap için. Ondan sonra da yavaş yavaş eve gideceğim. Şurada gördüğünüz gibi kocaman bir alışverişim var. Buradan da çok şey bul, denk getirebilirmişim ama artık bir dahaki geldiğimde de buradan bir iki eksik tamamlarım. Eve gidince de sizlere neler aldığımı gösteririm inşallah. Evet, alışverişimi bitirdim. Şimdi gidiyorum arabama doğru. Aslında çocuklara bubble tea alacaktım ama vaktim kalmadı. Onun için şimdi hemen gidiyorum evime doğru. Aslında Türk bakkalına ama arabam Türk bakkalına çok yakın. Türk bakkalına uğramam lazım.
Evde eksik bir iki eşyam var. Onları oradan alayım hemen. Ondan sonra da eve. Arkadaşlar eve geldim şimdi. Dışarısı o kadar sıcaktı ki hemen biraz rahat bir şeyler giydim üzerime ve size bugün aldıklarımı alışverişten göstereceğim. Güya benim niyetim sizlere alışverişte de birazcık çekim yapmaktı. Eşim aradı arkadaşlar. Acil bir yere gitmesi gerekiyormuş. Onun için biraz acele edebilir misin <laughs> diye. Ya böyle biraz böyle acele acele alışveriş yapmak zorunda kaldım. Öyle olunca da sizlere de pek fazla çekim yapamadım. Kendim de fazla bir dolanamadım yani. Ama çocuklara istediklerimin çoğunu aldım. Zara'dan alışveriş yaptım. Çorap ihtiyaçlarımızı H and M'den giderdim. Falan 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 <laughs> arkadaşlar. Lafı uzatmadan hemen size aldıklarımı göstermeye başlamak istiyorum. Şimdi bu gösterdiklerimi daha önceden almıştım. Havalar daha tam ısınmadan almıştım. Akşamları gene biraz serin oluyor. Şu bir haftadır falan havalar iyi gidiyor ama Almanya'nın havasını hiçbir zaman bilemiyorsunuz. Bir de artık Yusuf Selim böyle biraz ara bedenlerde. Yani yüz dörtten yüz on altıya kadar <laughs> hepsini giyebiliyor şu anda. Hele de böyle pantolonların paçaları şöyle lastikli olduğu zaman mesela bunu kaç beden almışım? yüz on beden almışım ama bunu rahatlıkla bu yani on birinci, ikinci aylara kadar giyer. Bunları önceden ısmarlamıştım. İnce arkadaşlar, içi pamuklu olanlardan değil. Şöyle pantolonlar ısmarladım Yusuf Selim'e. Bunları internetten aldım. Bunun birkaç rengini aldım. Şöyle laciverti var. Çünkü bunları her zaman giyebilir. Dediğim gibi Almanya'nın havasına hiçbir zaman güven olmuyor. Bugün sıcakken yarın yağmur yağdığında bir on derece hava şeyi düşebiliyor. Onun için bunlar her zaman iş görür diye böyle. Şu üç rengini aldım arkadaşlar. Bunların hatta bir tane de yeşilini almışım. Bu yeşilin rengi çok güzel. Buna bayılıyorum ama daha giyecek, işte diyorum ya, havalar birden <laughs> ısındı. Çoğunu giyemedi. Mavisini ve siyahını kombinledik. Onları giydi. Diğerleri daha giyemedi. Daha sonra böyle evin içinde giymelik pijama gibi ama ben bunları dışarıda da çok seviyorum. Çok ip incecikler. Ya bazen şort giydirmeye esiyor. Uzun giydirip ince olsun istiyorum. Penye gibi. O kadar güzeller ki böyle desenli. Bunlar hayvan desenleri var üzerinde. Bu da aynı şekilde renkleri farklı farklı. Bunların tanesine beş doksan beş ödemişim arkadaşlar. Bu şu penye gibi olan pantolonlara. Bir tane de böyle arabalı. Bunu kendisi <laughs> çok beğendi. Bu da beş doksan beş, yüz on beden almışım. Bunları Yusuf Selim'e. Bunların fiyatlarını da söyleyeyim hemen size. sekiz doksan beşte bunlar, bu jogalar sekiz doksan beşe gelmiş. Ya bence çok iyi. Ve kaliteleri de güzel. Bakın yıkadım, giydirdim. Hiçbir şekilde bir deforme olma yok, pamuklanma yok. Şeyleri de güzel, kaliteleri de güzel. Bunları uzun bir süre giyebilir Yusuf Selim diye düşünüyorum. Şimdi bunlar sipariş verdiklerim.
Bu kadardı. Sadece pantolon verdim. Çünkü daha kazaklarından, bodylerinden en son aldıklarımdan olanlar çok. Biliyorsunuz geçen sene aldığımda ince bodyler, uzun kollu ince body almıştım. Onlar da iyi çıktı, bayağı güzel çıktı. Şimdi onları da giyiyor. Ama tişört ihtiyacımız vardı. Bu sefer de tişörtleri aldım. Şöyle. Şimdi yazlık alışverişimize <laughs> başlıyoruz. Hifa'nın geçen seneki aldığım yazlıklarından, daha tişörtlerinden olanlar var arkadaşlar. Onun için Yusuf Selim'in çok acil ihtiyacı vardı kıyafete. Çünkü geçen sene ondan önceki senekileri giymişti. Onlar oluyordu daha ama bu sene gerçekten ona alışveriş yapmam gerekiyordu. Geçen seneden olan hiçbir şeyinin ne boyları ne de bedenleri artık olmamaya başladı. Çünkü Yusuf Selim bayağı boylandı bu sene. Onun için ona acil öyle bir alışverişe ihtiyacımız vardı. Şimdi hemen başlıyorum. Bu takım, bunu daha sonra göstereyim. Önce şortlardan başlayayım arkadaşlar. Şöyle bir şort aldım Yusuf Selim'e. Bunların hepsi aktüel olan Zara'daki eşyalar. yüz on altı beden aldım dokuz doksan beşe. Şu bir yandan da güzel güzel koyayım, <laughs> sonra toplaması zor oluyor. Yusuf Selim uyurken hemen dedim bu işleri yapayım ben. Şöyle bir tane şort aldım yedi doksan beşe. Şöyle. Ya bu renkleri çoğu şeyle kombinleyebiliriz diye düşünüyorum. Daha sonra şöyle bir şortumuz var. Demek ki mavinin aynısı. Bu da yedi doksan beş. Daha sonra şöyle kot bir şort aldım. Bu da her şeyle, gömleklerle, kısa kollu gömleklerle falan çok güzel kombin yapılabilir. Buna on doksan beş vermişim ama kotların şey bedenleri, yani fiyatları o aralıktaydı. Daha sonra şöyle bir, yok bu Yusuf Selim'in değil. <laughs> Hatlar karıştı şu arkadaşlar. Bir tane de Yusuf Selim'e böyle bir şort aldım altı doksan beşe. Ve şöyle bir takım aldım. <laughs> Bu takıma bayıldım. Kumral ama herhalde saç rengi. Benim çocuklarımın saç renkleri kumral arkadaşlar. Onun için böyle renkli şeyler, yani böyle renkler çok güzel yakışıyor. Şöyle bir alt üst takım aldım. Bu şortu şöyle, bu da tişörtü arkadaşlar. Böyle tişörtüne sekiz doksan beş vermişim. Şortuna da hemen bakıyorum. sekiz doksan beşte şortu tutmuş. Böyle bir tane takım aldım ona. Daha sonra tişörtleri hemen hemen gösteriyorum. Şöyle bir tişört aldık. Bu dört doksan beşe. Daha sonra şöyle bir tişört aldım arkadaşlar. Bu da sekiz doksan beş. Şöyle kareli bir göm tişört aldım yine. Bu da beş doksan beşe gelmiş.
Şöyle etiketleri birbirine takıldı. Şöyle bir tane var. Bunlar da dört doksan beş arkadaşlar. Şu beyaz olanı. Böyle bir tane daha beyaz renk aldık. Yazın beyaz giydirmek daha iyi oluyor. dokuz, beş doksan beşte buna vermişim. Daha sonra şuna bayıldım ama. Böyle üstü desenli olan tişörtlere bayılıyorum. Geçen gün Hifa bir tane giydi. Dayısı geldiği gün diyor ki o Hifa çok tarzsın diye Hifa'nın nasıl hoşuna gitti. Bu beş doksan beş. Daha sonra buna da bayıldım. Şu arkasında da büyük bir ananas var. sekiz doksan beşe de bunu aldım. Daha sonra üç doksan beşe böyle bir atlet aldım. Siyah, her yerde kullanılabilir diye düşünüyorum. Daha sonra bunları düşürmüşler, bu pantolonları. Üst kazayla beraber takımdı ama kazağının bedeni kalmamış. Bu da birazcık büyük ama Yusuf Selim'in bunu da bu kışa giyebileceğini düşünüyorum. Bunu da öyle indirimde olduğu için aldım. Ama etiketi üzerinde yok, bilemiyorum şu an fiyatı kaçaydı. Yani bu da böyle bir pantolon. Daha sonra böyle bir tişört aldım. Böyle bir polo shirt. Bunları da çok seviyorum. Böyle kot normal şortla da olur, kot şortla da olur veya beyaz keten pantolon almıştım ona. dört doksan beşe de bunu aldım. Onlarla falan güzel kombinlenebilir diye düşünüyorum. Daha sonra anneannesi şöyle bir ceket almış Yusuf Selim'e. Yani önü fermuarlı, kapşonlu güzel bir ceket. Bu da düşmüş arkadaşlar. on yedi doksan beşten on yetmiş yediye düşmüş. Evet, Yusuf Selim'in alışverişi bu kadar. Daha sonra H and M'den de Yusuf Selim'e şöyle bir kepi aldım. Kepiler güzeldi ve Yusuf Selim normal şu yazlık kumaş şeyler, hutları takmaktansa böyle kepiyi daha çok sevdi. yedi doksan dokuza da böyle bir kepi aldım. Daha sonra çorap, böyle kısa çorapları yoktu çocukların. Çorap aldım. Şurada beş tanesini altı doksan dokuza almışım. Daha sonra burada da gene beş tanesini altı doksan dokuza almışım. Bunlar Yusuf Selim'in alışverişleri. Şimdi Hifa'nınkine geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar Hifa'nın alışverişiyle alakalı şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bana göre şahsi fikrim, kız çocuklarının şeyleri çok kısa. Değil mi ya? Yani inanamadım. İnanın Zara'ya da gittim, H and M'e de gittim. Yani hepsi çok kısa. Sürekli çocuklara böyle crop. Ondan sonra yani tişörtlerin boyları çok kısa. Yani sırtı, dalı, beli otururken kalkarken illaki açılır. Ama ben çocuğumu öyle giydirmek zorunda mıyım?
Yani bilemedim arkadaşlar. Hiç inanın Zara'da çocuğum şort giymek istiyor ama yani şortlar öyle şort değil ya. Ya bildiğiniz bayağı şurada falan şortlar. Ve hiç içime sinmedi yani, asla içime sinmedi. Onun için erkek çocuklarının reyonundan şöyle renkleri neutral. Ben oğluma da yani pembe de giydiririm, kırmızı da giydiririm. Benim asla renklerle bir sorunum olmaz. Onun için yani oğlanların reyonundan Hifa'ya şort aldım arkadaşlar. Şöyle iki tane. Çok da güzeller. Üzerine giydiği zaman çok da kısa olmadı. Kendisi de rahatsız olmaz diye düşünüyorum. Onun için böyle iki tane şort aldım erkeklerin reyonundan. Size de tavsiye edebilirim. Eğer böyle şeylere dikkat ediyorsanız, yani erkeklerin tarafında da gerçekten böyle basic, mesela siyah tişört, beyaz tişört her yerde var erkeklerin reyonunda ve çok da usturuplular yani, boyları da biraz daha uzun. Geçen senelerde falan çok bulmuştum ama bu sene maalesef Hifa'nın yani bedenine göre hep kısa. Ya delikli, e, yani ya bir yerlerinde mesela elbiseler var ama şuraları tamamen komple açık veya sırt dekoltesi var. Yani neresinden tutsanız <laughs> elinizde kalıyor. Ama çocuğum parkta falan rahat etsin istiyorum. Okula gittiği zaman orasını burasını çekiştirmek yerine eğlensin istiyorum. Onun için de böyle bir çözüm buldum kendimce. Şöyle aynı şortun bir tane de siyahını aldım. Daha sonra tişörtler. Şöyle bir tişört aldım Hifa'ya. Şortların fiyatlarını da söyleyeyim hemen. dokuz doksan beş. Şortların tanesi dokuz doksan beş. Bu tişörtü beş otuz yediye almışım. sekiz doksan beşten bu düşmüş. beş otuz yediye almışım bu tişörtü. Yani bunun oğlan tişörtü olduğunu bana kimse kanıtlayamaz. Yani rahat bir şekilde kız çocukları da bunu giyebilirler. Altından güzel bir kotla veyahut da yine böyle bir şortla çok güzel kombinlenebilir diye düşünüyorum ben. Bu da mesela erkek reyonundan da arkadaşlar. Şöyle arkasında da Hifa bunu da çok sevdi. altı doksan beşe böyle güzel bir tişört aldık Hifa'ya. Ondan sonra böyle bir tişört aldım. Şöyle iki tarafını da göstereyim. Bu da sekiz doksan beşe. Kız tarafında bir tane tişört vardı. Benim alabileceğim, almak isteyebileceğim bir tane tişört vardı. Onu da zaten hemen kaptım. O da buydu. Şöyle bir tişört vardı. Bunu da aldım. sekiz doksan beşe almışım arkadaşlar bunu. Daha sonra Bu kadar da herhalde. Ha, anneannemizin Hifa'ya hediyesini de göstereyim ben size. Yusuf Selim'e ceket almış. Hifa'ya da şöyle bir elbise almış. Ama elbisenin güzelliği. Hele rengi, rengine bayıldık. Fiyatı da kırk eurodan otuz dokuz doksan beşten yirmi üç doksan yediye düşmüş. Yani eğer böyle bir elbise ihtiyacınız varsa, biliyorsunuz yaz başladı, bayram geliyor önümüzde. Yani böyle şeyleri değerlendirebilirsiniz. Daha sonra Hifa'nın da çorap ihtiyacı vardı. Yani çorap artık her sene alınıyor. Şöyle kaç tane? yedi tanesi altı doksan dokuza şöyle bir çorap paketi aldık. Bir de siyah aldım arkadaşlar. Siyah her şeyin altına yakışıyor. Yani çoğu şeyin altından siyah giyebilir. Bazen böyle tight giyiyor. Yani ayakkabının içinde de sırıtmaz. Öyle olunca böyle bir tane de siyah çorap paketi aldım. Bu da aynı altı doksan dokuz yedi tanesi. Öyle yani. Şimdilik böyle. Eğer denk gelirse Hifa'ya birkaç tane daha tişört almak istiyorum. Şort almak istiyorum veya elbise türü şeyler denk gelirse Hifa'ya da öyle alacağım. Hifa'ya şu aralar yani elbiselerde hiç uzun kollu elbise gelmedi uzun zamandır Zara'ya. Ben de oranın kalitesini sevdiğim için arkadaşlar fazla başka bir yerden de bakmıyorum. Elbise, kısa kollu elbiseleri çok Hifa'nın bu sene. Öyle olunca fazla o şeylere bakmadım. Ama birkaç tane daha böyle elbise denk gelirse inşallah onları da almak isterim. İndirimde yine bir kere daha çarşıya giderim. Ama şimdilik alışverişim bu kadar. Bu alışverişime ne kadar verdim? Toplam yüz seksen euro verdim arkadaşlar. Yani buranın toplamı yüz seksen. Annemin aldıkları hariç benim aldıklarım yüz seksen euro tuttu. Kışın yaptığım alışverişte onu da eski videolarda görebilirsiniz. dört yüz bilmem kaç euro vermiştim. Yani kış alışverişi için yaptığımda, ama şimdi yani güzel bir alışveriş yaptık. Çocukları uzun bir süre idare eder biliyorsunuz. Her gün Hifa okula gidiyor geliyor. İhtiyaç oluyor illaki. Yusuf Selim üzerini batırıyor, terliyor, üzerini değiştiriyoruz falan. Çocuklara illaki kıyafet gerekiyor. Öyle yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alışverişimde böyle. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler.